Kolay gelsin Meryem Hanım, ne yapıyorsun?
Sağ olun Tülin Hanım. Şimdi turşu yapacağız.
Önce ne koyduk? Sarımsak, nohut.
Sarımsak, nohut, yeşillik koyuyoruz.
Yeşilliklerin içinde de maydanoz, nane, reyhan, biber, domates, patlıcan ve ana maddemiz, olmazsa olmazımız salatalık. Nohut, sarımsak ve bu da turşu suyu. Üzüm sirkeli salamura konsantresi turşuluk diye tuzumuz var.
Tuz orada.
Kaya tuzumuz ve bu şekilde Lipton şişelerinin ağzı büyük olduğu için salatalıklar bunun içine rahat giriyor ve böylece şöyle gösterelim nasıl rahat yerleştiğini, turşu yapılıyor. Daha sonra limon tuzu, tuz, şeker, sirke, tuzlu su.